Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla başlatılan çalışmayla hayvan hakları ile ilgili yeni yasa taslağı hazırlandı. Teklifin kısa süre içerisinde meclise sunulması bekleniyor. Hayvan hakları ile ilgili yeni düzenleme ile birlikte ülke genelinde barınak sayıları arttırılarak toplama ve kısırlaştırma merkezleri kurulacak.
Valla bir takım duyumlar var. Ama yasa tam olarak çıkmadan, netleşmeden bizim fikir söylememiz doğru olmaz. Yasa çıktıktan sonra biz yasa koyucu değiliz. Sadece yasaları uygulayan insanlarız. Gereği neyse elimizden gelince yapmaya çalışırız.
Üç bakanlık çalışmasını büyük oranda tamamladı. Taslakta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilme aşamasına gelindi. Başıboş sokak hayvanları sorununun çözümü için sona yaklaşıldı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı, Tarım ve Orman Bakanlığı ile İçişleri Bakanlığı tarafından hazırlanan taslağa göre barınak sayıları arttırılacak, belediyelerin yaptığı uygulamalar denetlenecek, kısırlaştırma programları da ülke geneline yayılacak. Yeni yasa ile birlikte hem insan sağlığının hem de başıboş hayvanların korunması hedefleniyor.